Ve Seçkinler Koleji'nde ne vardı? Mezuniyet töreni vardı.
Özel Seçkinler Koleji Temel Lisesi 2017 mezunlarını verdi. Öğretmenlerden öğrencilere kadar gecede herkesin heyecanı ve coşkusu görülmeye değerdi. Törene dualar eşliğinde iftarla başlandı ve ardından öğrenci ve öğretmenler fotoğraf çekildi. Okul müdürü Gökhan Reyhanlı gecenin açılış konuşmasını yaptı ve okul birincisine plaket verdi. Törende 12. sınıf öğrencileri 11. sınıf öğrencilerine Türk bayrağını ve okulun eğitim meşalesini devretti. Öğrenciler hep birlikte mezuniyet yemini etti. Gecenin sonunda mezun öğrenciler gökyüzüne dilek fenerleri uçurdu.